Herkese merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Nisa. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar, sizlere Brookhaven'daki hem yeni güncellemeyi göstereceğim hem de yeni gizemlerimizi arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar ben 17'den ev alacaktım. 17'de olmuş. Ben de 22'ye geldim. Çünkü kilisede bir gizli, yani gizli bir şey var. Bu arada SSGS kardeşim bilgisayardan oynuyor. Bu arada ben bu zıplamayı falan almadım. Tek böyle duruyor. Neyse şimdi öncelikle bu evi göstereceğim. Ne hollası, Türkçe konuş. Cevap vermeyelim. Benim avatarımı mı yapmış? Yok yapmış. Banlayalım. Banlayalım. İlk banımızı yedim. Eyvallah kardeşim. Bye. <laughs> Neyse evimizi göstereyim. Şöyle ağaçlıklar var. Buradan böyle gidebilirsiniz. Burada duvar yarım kalmış. Duvar öyle yarım bırakmışlar. Burada oturma yeri var. Böyle büyükler oturuyor. Burada oyun parkı var. Ben şöyle bir şey buldum. Burada mesela anne baba oturuyor. Burada da çocuk oynuyor. Bence öyle. Şöyle küçülelim, girelim oyun parkımıza. Çünkü büyük olunca pek olmuyor oyun parkından girmiyor. Bu arada arkadaşlar 34 abone olduk. Çok teşekkür ederim abone olan herkese. 34. Abone olan kardeşimiz kimse onu çok teşekkür ederim. Abonelikten çıkmazsanız sevinirim arkadaşlar. Arkadaşlar bir de videonun sonunda bir duyurma olacak. Ay üstten geçtim neyse. Ama kaydıraktan kayamıyoruz. Şimdi bu park ne alaka yani? Neyse. Büyüyelim. Bu arada aynı duvar sistemi burada da devam ediyor. Evimize böyle bir buradan giriş var. Ama ben buradan girmek istemiyorum. Bu ne? Ulan biz evimize normal. Böyle geliyoruz. Evet şimdi şurada bir sistem var. Bunu göstermek istiyorum. İçime girdim bu yüzden. Burada arkadaşlar ev kilitli mi kilitli değil mi sistemi var. Buna basıyorsunuz, eviniz açılıyor. Buna basınca kilitli. Şu an bakar mısınız? Hiç kimse evinize giremiyor. Ama bu an açık. Bu arada bu sistem evin içinde de devam ediyor. Şöyle kilitleyelim biz evimizi. Evet. Evimize girdiğimizde burada bizi bir şöyle aynalık karşılıyor. Yanında bir lamba var. Burada bir televizyon var. Sonracığıma bu tarafta oturma koltukları var. Oturma koltuklarımızın rengi böyle. Yani hiçbir şey değişmemiş. Şömine var. Böyle ışığını yakabiliyoruz. Kapatabiliyoruz. Sehpa var. Sehpa güzel olmuş böyle sehpa.
Ay. Burada mutfak var. Mutfak bölümü. Ellerimizi yıkayalım. Arkadaşlar bu mutfak size bir şeyi hatırlattı mı? Hatırlıyor musunuz? Bu mutfağın dizaynının biraz aynısı bir premium evde de var. Göstereyim hatta o premium evi. Premium olmadığım için açamıyoruz o evi. Ama gösterebilirim. Bu mutfak dizaynının aynısına benzer bu evde var. Premium olunca onu göstereyim. Zaten <laughs> daha çok var ama neyse. Şuralar olmasaydı aynı olurdu. Buzdolabında klasik yemeklerimiz. Fırın, mikrodalga yine aynı yani. Burada bir yer var. Arkadaşlar burada da küçüleyim şöyle göstereyim. Arada bir küçülüp büyüyoruz ya. Bir daha büyümeyeceğim. Buraya geliyoruz arkadaşlar. Bakın. Merdiven altı hiçbir şey yok yani. Burası garaj. Arkadaşlar bakın şimdi burada bir dövme var. Ve basıyoruz. Garaj açılıyor bakın. Buraya basınca garaj açılıyor. Bakın kapanıyordu garaj. Ben garajı çok beğendim. Evet buradan çıkalım. Gene ışığımız var. Şimdi üst kata gidelim. Çıkalım. Burada bu arada bebek alma şeyimiz hala mevcut. Ay kafam. O ses benden geldi. Buradan başlayalım. Ne taraftan başlayalım? Bu taraftan başlayalım. Burada bir aynalık ve bir şeyler var. Burada bir bilgisayar. Bilgisayardaki şeyler hala değişmedi mi ya? Değişsin ya. Yok değişmemiş. Sesler gelirse annem falan evde konuşuyorlar. Nereden? Hala değişmemiş. Burada bir oda var. Buraya girelim. Burası normal oda. Şöyle. Şu an ben bebiş olduğum için. Büyüyeceğim ya. Bir de büyümeyeceğim dedim ama büyümek istiyorum. Bu evde güzel roleplay'ler gelir. Bu arada kanalımda roleplay yapmak istiyorum ama arkadaş bulamıyorum ve kardeşim de diyor çekmeyelim. Ama yapacağız.
Ya mal mal videolar çekiyoruz.
Neyse.
Boş yere role play çekiyoruz.
Burada bir çocuk odası var arkadaşlar.
Çektiğimiz Kemal'im yapmaz bile daha iyi be.
Aynen. Kemal'im yapmaz çok izlenme gördü. Neyse. Bu şey de şöyle şu evden gelmiş. <laughs> Ev göstermek. Bu sandalye takımını bir evden hatırlarsınız. Göstereyim gene de. O ev kalkmamış oyundan gösterebilirim. Arkadaşlar o ev oyundan gitmiş sanırım. Ha burada. Bu evde de aynı sandalye takımı ve aynı beyaz şey vardı. Tek ranzanın renkleri farklıydı o evde. Evet şimdi buraya gelelim. Burası bir banyo. Tuvalet nerede? Aa, bakın arkadaşlar bunu çok iyi buldum. İnsanlar buradan bizi görmesin diye buraya koymuşlar. Mükemmel.
Yıkıyoruz. Burada duş alıyoruz. Keşke şunları kapatma şeyi gelse ya. Bu arada Lightopia'da yeni bir güncelleme geldi. Onun da videosunu çektim ama onu yükleyemedim. Yüklerim. Şöyle şimdi yatak odasına gidelim. Yatak odasını çok beğendim ben. Videosunu çekmeden önce bakmıştım. Çok güzel bir yatak odası. Ve burada bir banyo var arkadaşlar. Burada çok sevdiğim bir şey olmuş. Burada banyolar neden böyle pencereli hep ya? Bir dakika babam.
Efendim.
Evet arkadaşlar, devam edelim. Burada havlular var. Kardeşim bu arada odaya geldi. Kapıyı kapatır mısın? İttir yani. Heh. Duş alma bölümümüz mevcut. Evet, burada bir giyinme odası. Neden iki tane vardı sanırım. Ama iki tane vardı ya. Ben öyle biliyorum. Evet arkadaşlar, bir gizemli yer keşfettik. Oraya girelim. Bug'da kaldı oyun bildiğiniz yani. Bakın bug'da. Küçük. Aha gizemli yer. Hihihi. Arkadaşlarınız saklambaç oynarken buraya girin. Neyse, burada bir tuvalet. Bakın tuvaleti ne güzel koymuşlar. Ben de evimde böyle bir şey istiyorum ya. Ama olmuyor. Ama olmuyor. Delireceğim ama olmuyor. Neyse. Çok konuştum. Şimdi arkadaşlar gizemlerimize geçelim. Hemen gizemlerimize geçelim. Buradan çıkacağız. Burada bir gizem yok. Evet arkadaşlar, şu üstte bir şey var. Görüyor musunuz? Şimdi oraya bakın ne yapıyor.
Gören kim olacak? Helal be.
Bunu da bana arkadaşım Ezgi göstermişti.
Helal kardeşim. Sen de oldu, sen de
Ama neden düştüm? Bir dakika, baby olup çıkacağım. Genellikle ben düşmemiştim arkadaşımla. Ama düşüyorum. Galiba ortasına gittim. <laughs> Nisa ablanız çıldırıyor orada. Çek. Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Kaçıncı sınıfa geçtiniz? Ya düşmüyorduk ama biz Ezgi ile. Arkadaşlar böyle kaçıncı sınıfa geçtiniz? Ben 7. sınıfa geçtim. Yorumlar açık olursa yazarsınız. Ama çıkamıyorum.
Lanet. Ya çıkamıyorum. Ya Yusuf 2 dakika bir join olur musun bana lütfen? Join olur musun? Bu arada Yusuf'un bu şeyleri klasik.
Ne oluyor?
Ya lütfen join olur musun? 2 dakika.
Tamam bekle, oyun oynayacağım.
Arkadaşlar Yusuf join olsun gelsin. Arkadaşlar Yusuf join almadı ama Yusuf beni buraya çıkardı. Arkadaşlar gördüğünüz gibi gizli kasa burada. Ve arkadaşlar buraya üste geldiğinizde burada bir gizem şeyi var. Görüyorsunuz şu an bunu elime aldım. Bir ineyim ben göstereyim.
Pat pat pat. Dur lan çık.
Artık işim yok. Şimdi arkadaşlar kilisenin oraya gideceğiz. Yani ışınlanmayı göstereyim. Bu arada az önce merdivenle çıkmayı denedik de. Bu arada 17 boşmuş Lilacım canım. Ne haber? <laughs> Bu arada bunu alabiliyorsunuz. Ama bunu oradan gizli yerden alabiliyorsunuz. Ve mesela eve arkadaşınız açtı, size roommate verebilir. Roommate vermesi gerek. Hadi ya. İnşallah. Ya bir kişinin daha merdiven koyması lazım ama buraya. Hiç sevmiyorum şu merdiven olayını ya. Heh, çıktım arkadaşlar. Heh. Şimdi buradan ne yapacaktık? Heh.
Oradaki butona değ. O ne lan? Onunla değ, onunla değ.
Şimdi, hayır, şimdi aşağıya ineceğiz. Buraya. Burada bir tabut var. Evet, tabutumuz çıkmış maşallah.
O nasıl bir ses lan?
Işınlanmıyorum. Bakın arkadaşlar nereye ışınlandım gördünüz mü?
Onun
Ve bir daha yapacağım. Evime ışınlanayım. Şimdi bir daha onu yapalım. Şöyle. Arkadaşlar böyle buradaki resmi görmüşsünüzdür hepiniz. Şu an Lilacım orada yatıyor. Lilacım çık oradan canım.
çalmaya atıyor.
Lila come on diyelim. Lila come on. Heh, Lila come on. Lila come on.
Adamsın kanka.
Lila gel kardeşim. Sırtıma gel kardeşim sen şimdi Lilacım. Şimdi Lila ile ışınlanıyor. Bakın arkadaşlar gene aynı yere ışınlandı. Wolf yapalım. Emoji koyak.
Bunu 100 kere yapabilirim. Tek boyunuz. Evet. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Kanalıma abone olmayı, like atmayı, videolarıma like atmayı, abone olmayı. Bir dakika, bizim bir sözümüz vardı değil mi? Onu yapamadık. Bir dakika, bir reset. Hala arkadaşlar şimdi bir şeyim olacak. Hala abone değilsen abone olmayı, bildirimleri açmayı, videolarıma like atmayı ve yorumlar açıksa yorum yapmayı unutmayın. Görüşürüz. Yeni video gelecek birazdan. Bu arada Livetopia'daki yeni güncelleme videosunu da yükleyeceğim. Ve bu videodan sonra bir video daha çekeceğim. O da çok güzel olacak. Şimdilik bay bay.